Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle kereviz sapından öyle bir kahvaltı tarifi yaptım ki gerçekten çok güzel oluyor. Sizler de farklı bir lezzet arıyorsanız mutlaka yapmalısınız. Kahvaltı tarifim kereviz sapından olacak. Bir demet kereviz sapına ihtiyacımız var. 1 adet soğan, 2 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı biber salçası tat ve renk versin diye, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 4 çorba kaşığı sıvı yağına ihtiyacımız var arkadaşlar. Biraz da tuz ve tereyağı ekleyeceğiz. Şimdi tam kereviz zamanı biliyoruz. Elinizde kereviz sapları da varsa tam da güzel olacak bir kahvaltı diye diyorum. Öncelikle iyice yıkıyoruz. Sonra ince ince doğrayalım. Tavaya zeytinyağı koyup soteleyelim bu kereviz saplarını. Soğan ince ince kavrulsunlar, doğrayalım. İçerisine salça ilave edeceğim. Yine kavuracağım. Pul biber ve yumurtayı kıracağım. Az bir tuz ve tereyağı serpip daha sonra kahvaltıya hazır hale getiriyoruz.
Ev halkı kaç kişi ise o kadar malzemeyi çoğaltıp azaltabiliriz.
Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak amacıyla. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi kahvaltıya geçelim. Kereviz sapından yumurtayı farklı tatta, lezzette denemek isteyenler için güzel bir kahvaltı önerisi.